Uykuların kaçar geceleri bir türlü sabah olmayı bilmez. Dikilir gözlerin tavanda bir noktaya. Deli eden bir uğultudur başlar kulaklarında. Ne çarşaf halden alınır ne yastık girmez pencerelerden beklediğin aydınlık. Kapanır yatağına, çaresizliğine ağlarsın. Onun unutamadığın hayali, sigaradan derin bir nefes çekmişçesine dolar için. Sevmek neymiş? Bir gün anlarsın. <laughs> bir gün anlarsın aslında her şeyin boş olduğunu. Şerefin, faziletin, iyiliğin, güzelliğin. Gün gelir de sesini bir kerecik duymak için vurursun başını soğuk taş duvarlara. Büyür gitgide incinmişliğin, kırılmışlığı. Duyarsın ta derinden acısını, çaresiz kalmışlığın... Sevmek neymiş? Bir gün anlarsın. Yazan Medya Bir gün anlarsın ne işe yaratığını ellerini, niçin yaratıldığını, bu iğrenç dünyaya neden geldiğini. Uzun uzun seyredersin de aynalarda güzelliğini, boşuna geçip giden yıllarına yanarsın. Dolar gözlerin için burkulur. Sevmek neymiş? Bir gün anlarsın. Bir gün anlarsın tadını sevilen dudakların, sevilen gözlerin erişilmezliğini. O hiç beklenmeyen saat geldi mi? Düşer saçların önüne ama bembeyaz. Uzanır gökyüzüne ellerin, ama çaresiz, ama yorgun, ama bitkin. bitkin. Bir zaman geçmiş günlerin uykusuna dalarsın. Sonra dizilir birbiri ardınca gerçekler, acı. Sevmek neymiş? Bir gün anlarsın. Bir gün anlarsın hayal kurmayı, beklemeyi, ümit etmeyi. Bir kirli gömlek gibi çıkarıp atasın gelir. Bütün vücudunu saran o korkunç geceyi. Lanet edersin yaşadığını. Maziden ne kalmışsa yırtar atarsın. O zaman bir çiçek büyür kabrimde kendiliğinden. Seni sevdiğim işte o gün anlarsın. O gün anlarsın. Bir gülüşü Takılmış sandım kıvrımında perdeleri senden iz yok. Bir bakışı saklıdır sandım kuytusumda aynaları senden iz yok. Senden İç çekişin duyulur sandım uykuların mahmurunda senden yok kaş çatışın çağırmış sandım siyah dargın bulutları. Sen deniz yok, sen Örter esrar Ne şikayet Ne diyecek Bir sözü